Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar size arkadaşlar elmas hilesini öğreteceğim bugün. Arkadaşlar iki bin elmas çekeceğiz. Hiç para vermeden. Leon'u falan alacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce şöyle yapacaksınız. Tamam arkadaşlar, benim gördüğünüz gibi yirmi dokuz elmasım var şu an. Arkadaşlar şuraya gelip şöyle yazacağız. Pardon. Buraya gelip arkadaşlar şöyle yapacağız. Elmas ver yazacağız. Arkadaşlar şöyle. Tamam. Arkadaşlar arka şey. Arkadaşlar şimdi bunu böyle yazdık ya. Buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bunu yapıyoruz. Bekleyin arkadaşlar, bir daha yapalım. Şimdi şöyle yapalım. Hı, böyle. Evet. Arkadaşlar savaşçı öner deyip buradan arkadaşlar adamın Max'i varsa Max öneriyorsunuz. Yani Max gerekiyor. Evet arkadaşlar, sonra takımdan ayrılıyorsunuz Max'i aldıktan sonra hemen. Aldı arkadaşlar, biz hani yeni yeni gördüm aldığını. Sonra arkadaşlar dükkana geliyorsunuz ve arkadaşlar bunu almaya çalışıyorsunuz ve altın yetersiz almak, altın almak için savaş kutularını aç diyor. Arkadaşlar sonra buradan Lex'i destekliyorsunuz. Ve arkadaşlar oyundan çıkıp yeniden giriyorsunuz. Şimdi gireceğiz. Ben Lex, Lex'i önceden destekliyordum. Arkadaşlar elmasımız gelmiş olacak ve Leon'u falan alacağız. Evet arkadaşlar, elmasımız geldi. Hatta Leon'u alabiliyoruz artık. Evet arkadaşlar. Alamayız. Arkadaşlar bedava elmas hilesi falan yok arkadaşlar.
Arkadaşlar cidden yok yani. Yani böyle hilelere sakın inanmayın. Yani bu, bu videoyu bir uyarı için çektim. Yani büyük bir ihtimal başlığını da arkadaşlar lütfen bu videoya dislike atmayın. Çünkü arkadaşlar ben arkadaşlar şu an clickbait yapmadım. Yani videonun başlığından geliyorsunuz biliyorum ama ben arkadaşlar clickbait yapmadım. Sadece bir uyarı. Videonun başına da zaten uyarı diye yazarım. Ve videoyu da çok uzun yapmayacağım çünkü yani boşu boşuna çok fazla dakikanı gitmesin. dört dakika falan olur herhalde. Yani öyle. Neyse arkadaşlar hiç beklemeden videoyu bitireceğim. on dakika falan olmasını hiç beklemeyeceğim valla. Çünkü arkadaşlar hiç maç atmayacağım falan. Ya da bir maç atsak mı lan? Hadi bir maç atak. Arkadaşlar zaten hemen öleceğim için. Arkadaşlar yani inanmayın kimseye. Yani kimse size bedava elmas vermez. Ama arkadaşlar Roblox'ta arkadaşlar beleşe elmas kazanma yolu cidden var arkadaşlar. Bu, bunu yani yalan söylemiyorum ya da uyarı olsun diye yapmıyorum. Bu videoyu çekerim yani elmas kazanma Roblox'ta. Arkadaşlar çekerim. Arkadaşlar cidden yani elmasınızı alabiliyorsunuz yani hakkınızı veriyor yani. Bir teklifleri doğruluyorsunuz arkadaşlar. Evet, öldüm. Neyse arkadaşlar görüşürüz arkadaşlar. Bu video tam uyarı için oldu. Arkadaşlar lütfen bu videoya dislike atmayın. Sizden bu video için abone falan da istemeyeceğim. Ama arkadaşlar kandırıkçılara inanmayın.